Eğitimi almış biri olarak, uzman psikolog olarak beden dillerine baktığında Kadir Doğulu ve ona sarılan sırasıyla hanımlar ne görüyorsun burada?
Valla
Gerçekten bir dert dinleme durumu mu var burada? Böyle bir
yani ben sevgi gösterisi onun için tanıdık sandım. Çünkü sanki çok sevdiğin
ha, tanıdık değiller.
Evet, yıllardır tanıdığı birine.
birine sarılıyor, temas ediyormuş gibi.
Evet.
Yani çok e,
Bir kişi tanıdığı, onunla da zaten dedikoduları çıkmıştı daha önce.
hı hı, yani orada eğer tanımadığı kişilerse bu çok büyük bir yakınlık göstergesi. Hani yakınlık duymak, sempati göstermek ama gerçekten içsel olarak hani bazen e, sizi çok seven insanlar hani bizim de başımıza geliyor. Geliyorlar, sarılıyorlar, sizi çok seviyorum, takip ediyorum, sizin ilişkiniz çok iyi geliyor.
Sarılıyorlar. Evet.
Şimdi orada da ne konuştuklarını bilmiyorum.
Tabii.
Ama yine de insan eşi varsa, partneri varsa ne kadar ünlü olursa olsun yanında olmadığı zamanlarda dikkat etmeli.
Ya da şöyle bir şey.
Ya da bir kadının derdini dinlediği kadar mesela bir erkeğinkini de dinlemeli.
Evet.
Yani biraz bence o, olabilecek şeyleri de kontrol etmemiz lazım.
Ortamın da, ortamın da etkisi var değil mi Esra? Bir kitap imza günü ya da bir gala olsa bu kadar insanın aa, demeyeceksin ama gece ortamı, çapkınlar orada, bir sürü isimler orada, mimlenmiş isimler orada bu konuda.
Bir de Mügeciğim
E yani Alaçatı.
Evet.
başkasının derdini dinleyeceğim diye dert sahibi oldu işte.
Hah, vallahi aynen
Ders sahibi o.
Manşetlerden manşetlerden düşmüyor.
öyle oldu. Kesinlikle öyle oldu.
Yani eşi ona istediği kadar inans, yani inansa bile şöyle ya da güvense bile ya da onun zaten fıtratını bildiği için bunu normal kabul etse bile bence e, insanlar ilişkilerine ve eşlerine karşı sorumluluklarını hiçbir zaman unutmamaları lazım. Yani neden bu şekilde yaftalansın ya da neden e, eşine bu şekilde bir haber gitsin?
Şimdi Neslihan da evet.
Vallahi biz Neslihan'dan daha fazla dert etmişiz gerçekten.
Zo, e, yok rahatlar.
Neslihan'ın hiç e, umrunda bile değil. Hatta diyor ki kalabalık ortamda öyle konuşmalar bana çok normal geliyor demiş.
Son derece rahatlar.
Yani ihanet falan kondurmamış zaten.
Hı hı.
Yani özetle diyor ki Kadir'im yapmaz.
Kaderim yapmaz belki ama işte gerçekten kişiliğini çok bildiği için normalde de yanında böyle ve bunu bu duruma izin veriyorsa ya da bu durum onu hiç rahatsız etmiyorsa ya da o da çok arkadaşlarıyla samimi bir şekilde konuşuyorsa ya da ona hayranlarla çok samimi bir şekilde konuşuyor, eşi buna hiç karışmıyorsa karşılıklı belki bir anlaşma dinamikleri vardır.
Kadir'im yapmaz diyor.
Ee, biz eşlerimize, erkek arkadaşlarımıza yani kadınlar olarak e, bir konuda özgürlük ve rahatlık verirken hani ilişkide sıkmamak adına onun bir ölçüsü var mıdır? Yıllar önce bir siyasette böyle bir tartışma olmuş. İnönü'nün müymüş tam hatırlayamadım.
Neydi? Dün dün.
Kelebeği çok sıkarsan ölür, çok elini açarsan da kaçar gider.
Ha.
Evet.
Bunun bir dozu olmalı. Doz burada aşıyor mu aşmıyor mu kaç gündür onu düşünüyoruz.
Kesinlikle öyle.
Doz bu mu?
Do, işte doz yani hani Kadir belki öyle birisidir ki beni çok fazla sıkarsan kaçar giderim diyor.
Yani şimdi
Neslihan Atagül de bu sefer de çok Ee, sınırları kaldırınca da ortaya böyle görüntüler çıkıyor olabilir onların dilim.
Ama bazen erkekler o kadar güven, o kadar sevgi, bir de çok sevgilerini dışarıya da çok yansıtan, birbirlerine olan aşklarını yansıtan insanlar.
Çok.
O kadar çok o güven alanını sağlamıştır ki, atıyorum telefonu ortadadır, hiçbir şekilde ondan bir şey saklamıyordur.
Ama başka bir telefon vardır.
O evet, o da, <laughs> onu yapıyorsa bilmiyorum ama böyle şeyler tabii ünlüyken çok daha kolay ortaya çıkabiliyor. Ona o kadar öyle bir konfor alanı vermiştir ki bunları yapmaları ona çok e, rahatsız etmiyordur.
Normal geliyordur.
Ama ilişkileri sorarsanız, ilişkide bir insanı çok serbest bırakırsam, aa, çok rahat, o zaman çok güzel ilişkimiz olur, özgür bıraktım diye bir şey yok. Her insan sınırını bilmek ister. <laughs> Sınırını bildirmezsen, aa, bunu da yapabilirim, bu da onu rahatsız etmez, bu da olmaz.
Tabii. Onu da yaparım, bunu da yaparım.
Giderek çok farklı noktalara gider. Her insanın sınıra ihtiyacı var.
Tabii.
Ama tabii ki de çok sıkıp boğmak ya da hayat dinamiğini tamamen değiştirmek değil.
Değil.
Ama hiç sınır koymadığınız bir insan, aynı çok sınır koyduğunuz bir insan gibi bir süre sonra kaçıp gidebilir ya da sizi aldatabilir.
Tabii. Evet.
Ee, bugün köşe yazarları da yazmış. Ee, peki benim bir müşkülüm olsaydı Kadir demiş. Orkun'un başlığı da bu, köşesinin başlığı. Hani Kadir diyor ya, görüntüleri yayan kişi ben ona yüz vermeyince uzaktan çekti ve yaydı bunları. Orkun da diyor ki e, o açıklama şu soruyu da getiriyor akıllara. Hani herkesle konuşuyordu. Neden videoyu çekenle konuşmak istemedi o zaman? Doğru.
Evet.
Niye? Onun da bir müşkülü vardı. Keşke ona da bir kulak kabartsaydın. Yahu ne alemsin Kadir. Bence sussaydın çok daha isabetli olurdu. Bu ego fışkıran açıklama gerçekten ego fışkıran açıklama. Yapılanın üzerini örtmez, aksine açar. Millet gördüklerinden sonra akıl hocası ayaklarına falan da kanmaz artık diyor. Ee, bir başka köşe yazarımızın da ne diyor? O Neslihan'la ilgili yazı da güzeldi. Biz boşuna dert etmişiz gerçekten.
İşte Savaş Özbey, ihale bize kaldı.
İhale, ihale bize kaldı, iyi mi diyor. Neslihan Atagül açıklama yaptı görüntüler için. Görüntülü ortamda, gürültülü ortamda yapılan normal bir konuşma dedi. Çıktı işin içinden. Dön. O çıktı, bu gitti, öbürü inkar etti. Beriki normal dedi, dön. İhale bize kaldı, iyi mi? Bir daha dönemedim, öyle kanter içinde uyanmış. <laughs>
<laughs> Bazen böyle dedikodusu çok çıkan kişileri konuşuyoruz konuşuyoruz ama onlar gayet mutlu. Kadir Doğulu ile Neslihan Atagül'de olduğu gibi. Bazı çiftleri de böyle örnek gösteriyorsun ne kadar hoş. Meğerse mutsuzlarmış, tak diye boşanıyorlar. Bunun da bir formülü yok aslında, biliyor musun?
Evet, yani iç, içsel dünyalarında ne yaşadıklarını ya da nasıl bir dinamikleri ya da herkesin bir anlaşması var arasında, bilmiyoruz biz.
Tabii.
Her evlilik gizli bir
Tabii.
E, aynen öyle.
anlaşma getiriyor.
Kesinlikle.
O gizli anlaşmalarında neleri kabul edip etmeyeceklerini belki baştan anlaştıkları bir dinamik vardır.
Dediklerine. Tabii.
Belki o bizim normalde çok kızacağımız ya da kadınların izin vermeyeceği şeyi izin verdiğini ve bunların onların ilişki dinamiği olduğunu bilmiyoruz.
Esra. Doğru.
Yani otuz yıllık kırk yıllık evli oluyorlar diyelim ki cemiyet hayatından falan ünlü bir çift. Vay sırrını soruyoruz. Sevgi ve saygı diyor. Klasik şeyleri yazıyoruz. Sonra bir bir şey duyuyorsun ki kırkıncı yıla kadar gelmişler ama sorun nasıl gelmişler? Sadece tolere etmişler bazı şeyleri.
İşte hep ben çiftlere de bunu söylüyorum. Hiç görsel olarak gördüğünüz, dışarıdan seyrettiğiniz ilişkilere inanmayın. İç dünyalarını kimse yansıtmıyor.
Doğrusu.
Dışarıdan herkes mutlu gözükmek istiyor.
Tabii.
Çünkü insanların ne söyledikleri bizim için çok önemli. E, o yüzden herkes mutlu tablosunu koyuyor ve öyle gözükmek isterken alt tarafta belki çok, yani şu görüntünün altında da altta çok dinamik olmuş olabilir ya da çok zor ikna edilmiş olabilir ya da çok büyük bir kavga da geçirilmiş olabilir.
Neler var kim bilir. Olabilir.
Evet.
Ama e, kimse gerçekten o bitiş noktasına gelmeden kendini ve ilişkisini mutsuz göstermek istemez.
Evet.
Esra, Kadir Doğulu'yla ilgili başka bir bombada e, başka bir kadını ailesinden elinde çiçekle, çikolatayla istemeye gitmiş ve o kadınla imam nikahı kıymış. O kadının da popçulara ve topçulara yakınlığıyla bilinen Sezer Çakır olduğu iddiası var. Şu an görüntülerde de Sezer Çakır'ı görüyoruz. Dün konuğumuz da Esra Balamir'de. Esra da bu konuyla ilgili hatta yakın arkadaşı Sezer Çakır'a konuyu sormuş. Onun da kulağına gelmiş bu imam nikahı mevzusu. Ee, cevabı da bizle paylaşmıştı. Birlikte film çekiyorlarmış. İnanmadım tabii diyor. Hani film, vizyona giren film sadece o görüntüler, Kadirli görüntüler diyor. O da haklı bir çıkış ve inanmaması da çok normal.
Evet ve de arkadaşı.
Kadir şey de e, Sezer Çakır da yalanlıyor. Benim, ben Kadir'le sadece arkadaşım diyor, değil mi?
Evet.
Ee, başka ne vardı orada?
Kaç yıldan bu yana
Ha, kimsenin ikinci karısı, kadını olmam, bunu kabul etmem zaten mümkün değil böyle bir şey diyor.
olmam. Aynen. Üç tane çocuğum var diyor.
Hı hı.
Mümkün değil diyor. Ee, ama Esra Balamir de bir ara Sezer Çakır'la onların da yedikleri içtikleri ayrı gitmiyordu. Hatta canlı yayında mesajlar attı, aradı. Ee, kusura bakma Sezer dedi, hani arkadaşın olarak inanmıyorum bu açıklamayı.
Sezer'i de bir aramak istiyorum ben.
Bir prodüksiyon şirketi kurduk, ben de oraya film çekeceğim. O yüzden diyor birlikte böyle bir sık sık görüntülerimiz yansıyor.
Hı hı. Şimdi Sezer'i ben de tanıyorum.
Hı.
O yüzden hani bana çok inandırıcı gelmedi açıkçası. Gidip hani e, bu kadar mutlu evliliği olduğunu göz göre göre gördüğü biriyle imam nikahı yapacağı, öyle bir şey yapacağını düşünmüyorum. Bence o da erkeğe sahip çıkan, onunla ilişki dinamiği, e, birebir ilişki dinamiği yaşamak isteyen bir kadın olduğunu düşünüyorum. O yüzden e, bana pek doğru, yani onun kabul edebileceği bir şeymiş gibi gelmedi bana.
Yani ben tabii daha gıyabına çok samimi bir arkadaşlığım yok ama tanıdığım kadarıyla hani böyle bir durumu kabul etmez diye düşünüyorum ben.
Evet, Sezer Çakır'ı bu arada tanımayan yok <laughs> sen de
Evet, tanıyorum
Aynen öyle.
ben de tanı dedim, ben böyle kaldım
diyorum, tanıyorum.
Aynen öyle.
ya.
Evet, yani bence bence o da bir aşk e, insanı.
Her yerden çıkıyor.
Hani o da bir aşk insanı olduğu için bu kadar el ele göz göze karısıyla dolaşan birinin e, eşiyle imam nikahı yapacağını sanmıyorum. Bir de bu kadar güzel bir kadın, gerçekten çok da güzel, beğenirim çok Sezer'i de.
Esra,
E, böyle gidip orada ikinciliği oynayacak biri değil o.
e, şunu soralım. E, şimdi diyelim ki bir arkadaşım evli, bir, ben onu bir yazlık bir yerde gördüm.
Hı hı.
Böyle de bir ortam.
Hı hı.
E, yanında eşi de yok. Göz göze geldik, ben merhaba falan dedim. Gelse sarılsa böyle kol kola falan mümkün değil yani ya.
Evet, o dik...
Ya bir şey söyleyeceğim.
Bir, bir dersin ki bir sınırı olur ve de sonraki başka bir günün görüntüsünde de ertesi günü kol kola oradan beraber çıkıyorlar.
Burada kol kola, kol kola da dersin ki bir kankalık var dersin kol kola da.
Sarmaş dolaş. Sarmaş dolaş tabii.
Bazen sen de girersin. Biz de kol kola yürüyoruz ya da ne bileyim işte bir arkadaşının, erkek arkadaşının koluna girersin.
Tamam. Tamam. Ama onun onunla bu bir değil yani.
Ama burada bence el belde.
Hı.
Bak sen de vücut dili okuyabilirsin. Bir görüntüyü de hareket ettirelim. El belde. Ben bu çifti yüzlerini hiç görmesem, kulüpten çıkarken görsem sevgili sanırım.
Sevgili zannederim.
Hmm. Yakın, yani yakınlıkları olduğu belli ama bu dost mu, sevgili gibi mi?
Karışık.
İşte bir dost yakınlığı da olabilir. Yani yakın e, oldukları ya da yakın bir dinamikleri, ilişki dinamikleri olduğu belli. Yakınlar yani birbirlerine. Ama sevgili diyebilir miyiz? Şimdi çok müzikli bir ortam. Böyle konuşmadan konuşamayacağım bir ortam. Yani kulağına bir şey söylemen gereken bir ortam. O yüzden hani o yakınlık dinamiğini bu şekilde kurmuş olabilir. Ama bana sorarsanız yani kişiler kişileri çıkartalım.
Baksana böyle de çıkıp gidiyorlar işte. Gecenin bir vakti.
Orada kol kola.
Ya bu bu mesela
O kol kola mesela burada dersin ki ha, tamam. Hani bu bile